Merhaba avcı ve atıcı arkadaşlar. Bu ağır mübarek Ramazan gününde pazar gününü değerlendiriyoruz. D-DOXCARMS Av Tüfekleri olarak yeni bir test ve grupman atışındayız. Burada Şanlıurfa'dan Adem Gözcü Bey'in tüfeğini test ve grupman atışı yapacağız. Aynı zamanda şarjörlü modelimiz, bullpup modelimiz ve yeni çıkardığımız barak kasa Kinetik MX2 modelimiz. Bunları sırasıyla ve arabanın arkasında görüldüğü gibi müşterilerimizin tüfeklerini sırasıyla deneyip test ve grupman atışı yapacağız. Bugün bir değişiklik yaptık. Hep bu tarafa atıyorduk. Bugün de atış alanını değiştirdik. Şöyle gösterelim. Atış alanını tersine atalım bakalım. Evet, ne diyoruz? D-DOXCARMS, bildiğimiz Türk komandosu deyip test ve grupman atışına başlıyoruz. Evet avcı ve atıcı arkadaşlar. Test ve grupman atışımız Adem Gözcü Bey'in tüfeğiyle devam başlıyoruz. Adem Gözcü Bey'e tüfeğinin 65 santim mobil şok ve 71 santim mobil şok olarak sipariş verdi. Hem 7 santim eksantrik şok hem de 9 santim eksantrik şok olarak göndereceğiz tüfeğini. Pardon, 7 santim mobil şok, 9 santim eksantrik şok. Adem Bey'e ısrarla ikisinin arasında çok bir fark, namlu boylarının arasında çok bir fark olmadığını izah etmemize rağmen düşüncesini değiştiremedik. Adem Bey'in dediği şekilde test ve grup atışına başlıyoruz. Şöyle gelelim. Ahmet. Bu tüfeğimiz 71 santim namlu. Üzerinde bir numaralı şok var. Şoku gösterelim. Tüfeğimiz boş. Bizim avda ve grupmanda çok güvendiğimiz selle böyle 30 gram 6 numara fişek. Sehpal atmamızı istedi. Biz normalde <clears throat> ayakta desteksiz atıyoruz. Ayakta desteksizlerde de işte vatandaş şöyle yorumlar yapıyor. İşte nereye attığını görüyor. Ona göre atıyor falan filan. Yani sehpalda da nereye attığını görüp ona göre atış yapabiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Ama biz olan neyse onu çekmeye çalışıyoruz. Şu anda tam merkeze nişan alıp bir tane atış yapıyoruz. Atışımızı yaptık. Hedefimize gidelim.
Maşallah, subhanallah. Şöyle gösterelim Adem Bey. Adem Gözcü. Merkezi sayalım. 1, 2, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 55, 56, 57. Bunlar çiftli de olabilir arkadaşlar. 58. Göremediğim var mı Ahmet merkezde? Şu anda yok. 58, 1, 2, 3. Dediğim gibi bak bunlar çiftli, tek sayıyorum. 3, 4. Atış biraz alt ağırlıklı olmuş. 1, 2, 3. Var mı başka? 88, 89, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 21. İsabet 250 adet. Dediğim gibi atışımız biraz sol alt ağırlıklı olmuş. Yani o şeyleri yaparsak neredeyse yarı yarıya fark var. Dediğimiz gibi tüfeğin yanında dipçik ayar pulları var. Dipçik ayar pullarıyla Adem Bey de tüfeğini bu şekilde deneyip biz ayakta sehpalı attık. Havada da biraz rüzgar var. Sıcak olmasına rağmen kağıt durmakta zorlanıyor. Şimdi tek kurşun atışına geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, D-DOXCARMS av tüfekleri olarak test ve grupman atışımız devam ediyor. 71 santim namlu. Tüfeğimiz DCX 26. Şokumuzu özellikle gösterelim. 1 numaralı şok.
Biz bir numaralı şokla tek kurşun atışı yaptıkça müşterilerimizden daha çok soru ve şey geliyor. Abi bir numaralı atabilir miyim? İşte başka firmalar ya da avcı ve atıcı arkadaşlar en az 3 numarayla at. 3 numaradan aşağı atma. Namluyu yararsın. Herhangi böyle sorular soruyorlar. Arkadaşlar her videomuzda söylüyoruz. Bir daha söyleyelim. Bir numarayla ya da 2 numarayla tek kurşun atışını yapılmasını çok önermiyoruz. Ama biz yaptığımız işi ve kullandığımız malzemeyi bildiğimiz için bizim için bir sıkıntı yok. İstediğiniz şokla, istediğiniz tek kurşun atışı, tek kurşunu istediğiniz gramajda atabilirsiniz. Şimdi aynı Adem Gözcü Bey'in tüfeğiyle 71 santim mobil şok ve 1 numaralı şok 5 tane tek kurşun atışı yapacağız. Tüfeğimiz, canımız tüfeğimizden daha kıymetli arkadaşlar. Onda herhangi bir sıkıntı olmasın. Takoz var. İkisini sonra atalım. Buraya koyalım. Bizim için en önemli olan en fazla ne olur? Namlu ucu uçar gider. Başka bir şey olmaz. Bizde de namlu çok çok şükür. Biz de buradan göndeririz. Bu sandalyeyle olmuyor. Şöyle çevirelim bakalım. Şurasına oturduğumuz zaman herhalde olacak. Evet. Tam denk geldi şimdi. Şimdi sehpalı bir şekilde atacağız ama sehpanın ayakları yere sabit olmadığı için devamlı değişiyor. Atışı yaptıkça. Evet Ahmet, atışa başlıyorum.
Başla.
Oynadı. Tekrar aynı yere nişan almaya çalışıyorum. Yine oynadı. Üçünü attık. Ve iki de atalım. Şöyle gösterelim. Adem Bey, bu atışlar bize güvenip sipariş verdiğin için abi. Güvenmesen de sıkıntı yok. Bizim kimseye özel bir şey yaptığımız yok. Biri nasılsa hepsi aynı.
Atış alanımızdan yana kimse meraklanmasın. Arkası güvenli bölge. Toprağın duman kaldıran yerini görüyoruz. Artık bu tüfeğimizi sökelim. Ve tüfeğimizi abi. 5 tane tek kurşun atışımızda şöyle gösterirsek bu şekilde. Ne diyoruz? D-DOXCARMS. Bildiğiniz bir Türk komandosu. Adem Bey hayırlı uğurlu olsun abi. Şimdi 65 santim namluna geçiyoruz.